Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a her an salavat getiren adamın kalpleri titreten hikayesi. Bakın nasıl öldü. Bir genç şöyle anlatıyor. Babam Efendimiz'e çokça salavat getirmeye dikkat eden bir Müslümandı. Fakat bununla beraber bazı hoş olmayan işler yapıyordu. Babam bir gün çok şiddetli hastalandı ve öldü. Ölüm anı öğle namazından önceydi. Onu yıkayıp kefenledikten sonra öğle namazına mütakip cemaatle birlikte cenaze namazına durmak için beklemeye başladım. O sırada babamı yıkarken yüzünün kapkara oluşu hatırıma geldi. Namaz vaktini beklerken bir an bir uyku çöktü ve gözlerim kapanıverdi. Rüyamda beyaz kıyafetli bir adamın bembeyaz bir at üzerinde uzaktan gelmekte olduğunu gördüm. Babamın yanına geldi. Kefeni açıp yüzüne dokundu. O dokunur dokunmaz yüzündeki karalık gitti. Onun yerini bembeyaz bir nur aldı. Sonra yüzünü örtüp gitmeye niyetlenince ona seslendim. "Hey, sen kimsin?" O da şöyle yanıt verdi. "Beni tanımadın mı?" "Hayır, tanımadım," dedim. "Ben Allah Resulü Abdullah oğlu Muhammed'im. Senin baban bana salavat getirmeden bir adım bile atmazdı. İşte bu ona dünyadaki şefaatimdir. İnşallah kıyamet gününde de ona şefaatçi olacağım," dedi. Sonra bir anda dehşet içinde uyandım. Gördüklerime inanamıyordum. Kalkıp babamın yüzünü açtım. Bir de gördüm ki yüzündeki siyahlıktan eser yok. Nur içinde yatıyor. İşte o an gördüğüm şeyin sıradan bir rüya olmadığını anladım. Rüyada Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı gören muhakkak ki onu görmüş olur. Çünkü şeytan onun şekline giremez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmekte çok büyük faydalar vardır. Bu öyle bir ikramdır ki rüyayı görenin durumu bilinir ve o kişi gafletten uyanır. Diğer peygamberleri de rüyada görmek böyledir. Çünkü şeytan peygamberlerin ve meleklerin suretine giremez. Kim ki rüyasında Peygamberimiz Efendimiz'i gördüyse, görenin durumu iyi, gönlü hoş, iç dünyası huzurlu olur. Her müminin en büyük arzularından biri de alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dünyadayken rüyada görebilmektir. Bu her Müslüman için büyük bir idealdir. Peki bu arzu nasıl gerçekleşir? Peygamberimiz Efendimiz'i rüyada bütün uzuvlarıyla olduğu gibi görebilmek için düzgün itikada sahip olmak, ibadetleri eksiksiz, kesintisiz ve kurallarına uygun yapmak, haramın her çeşidinden kaçınmak, sünnet üzere yaşamak, çok salavat-ı şerife getirmek lazımdır. Rüyada Resulullah'ı görmek bize ne anlatır? Bazı tabircilere göre bir kimse peygamberimizi yaşlı görse selametli olduğuna, genç görse bu kişinin iyi halde oluşuna, düşmanlarının kendisine zarar ziyan veremeyeceğine, tebessüm ettiğini görse rüyayı görenin yaşantısının sünnete uygun olduğuna, kızgın şekilde gördüyse o insanın yaşantısının bozuk olduğuna ve düzeltilmesine işaret edildiğine, güzel bir surette görmek rüyayı görenin yaşantısının dinine uygun olduğuna ya da olması gerektiğine delalet eder.
Bu rüyaları böyle yorumlayanlar derler ki, Resulü Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem çok parlak bir ayna gibidir. O aynaya kim bakarsa kendi şeklini ve şemalini görür. Kim ki rüyasında Peygamberimizi kendisine ilgi gösterirken, bir şey öğretirken, kendisine ikramda bulunurken, hayır dua ederken görürse, bu kişi alimse ilmiyle amel eder. Abidse faiz ve bereket sahibi olurlar. Günahkarsa tevbe eder, kafirse hidayete erer. Rüyada Peygamberimizin elbisesini giyen fakirse zengin olur, bekarsa evlenir. Efendimizin sakalını gören kendisini çok mutlu edecek bir sevince kavuşur. Peygamberimiz Efendimiz'i Medine'deki mescidinde gören izzet ve yüceliğe erişir. Kabrini ziyaret ederken gören büyük bir mala kavuşur. Efendimiz'i ayakkabısız gören, görenin cemaatle namazı terk ettiğini, cemaate katılması için ikaz ettiğine delalet eder. Yüce Allah cümlemizi ondan ve yolundan ayrılmaya fırsat vermesin.